Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evimizin önündeki parka çıktık. Parkta oturuyoruz. Bugünkü konumuz ne biliyor musunuz? Çok merak ettiniz nasıl tanıştığımızı, nasıl işte evlendiğimizi. Bu konu hakkında video çekmek istedik eşimle beraber. Şimdi ilk önce şöyle size parkı göstereyim. Burası da bizim arkamız, oyun parkı. Burada bakın kimler var.
Aşkım,
Ördek, kuş. Evet.
ben de korkuyorum.
Niye korkuyorsun? Gel buraya.
Bir tane arı var.
Eşek arısı. <laughs> Ya bu bizi peşimizi bırakmadı. Şurada bir eşek arısı var. Sabahtır peşimizi bırakmadı. Eşim de çok korkuyor arıdan. Nereye gidiyorsun? Gel buraya. <laughs> Gel. Gelsene buraya. Siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ağzınıza sıçtıklarım. Sen? Sen ne yapıyorsun babuş? Şşş. Cevap ver. Aman okudum, cevap ver. Hadi lan. <laughs> Gel gel. Gel. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ne yapacağım ben böyle? <laughs> Eşim de
Ben çok hızlı koştum. Ben hiç sevmiyorum arı.
arılardan, sinekten, örümcekten acayip bir şekilde korkuyor. Gel gitti gel.
Aşkım bu hafta bu hafta bu tarafta gelsene.
Bu hafta mı? Hayır aşkım, o tarafta yok. Gel bu tarafa oturalım, o taraf.
Bu tarafta bu tarafta işte.
Nereye gideceğiz o tarafa? Bir sürü insan var o tarafta.
Aşkım bu tarafta otur ya. Aşkım burada biraz sonra bir sürü arı geliyor.
Ne geliyor ne geliyor?
Ara. Arı. Arı.
Arı, arı.
Hadi.
Biraz siz de parka gezelim. Çok güzel, hep yeşillik bir park. Güzel bu şekilde yani bizim evimizin orada şurada halı, çim saha var, halı saha diyorum. Şurada halı saha var. Burada insanlar yürüyor işte, sosyal mesafeyi koruyorlar mı desek bilmiyorum yani. Ee, şimdi biliyorsunuz ki İngiltere'de de yani koronavirüs bayağı etkili. Günlük neredeyse yedi yüz sekiz yüz insan ölüyor, bin insan ölüyor. Bunu da yani e, bunlar sadece hastanede ölen insanlar, yani daha evlerinde ölen insanlar ve e, e, yaşlı bakım evlerinde ölen insanların sayısı yok. Totalde yirmi bin e, insan olduğu söyleniyor ama verilen rakam on bin. E, bu şekilde ama insanlar da ne yapsınlar, sıkılıyorlar, parka çıkıyorlar, geziyorlar. Öyle yani.
İşte durum bundan ibaret yani İngiltere'de. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi çim saha, insanlar burada oturuyor ailesiyle, çocuğuyla. Şu ağacın güzelliğine bakın, bahar geliyor. Gördüğünüz gibi. <sighs> Şimdi oturacak yer bulacağız. Oturacak yer bulduktan sonra konumuza, asıl konumuza geçeceğiz arkadaşlar. Şöyle sıkılmayın diye biraz parkada gezdirdim. Nerede çekim yapacağımızı da göstermek amacıyla.
Orada var ya.
Aynen şuraya, şuraya, şuraya gideceğiz. Bulduk. Hadi gidelim. <laughs> Ne oldu yine? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım ya Rabbim ya. Ne oldu kızım?
Aşkım o da geliyor benim için alaka.
Allah Allah. Ördekler bunlar Queen'in değil mi? Kraliçenin değil mi bunlar? Bunları yiyemiyor muyuz? Niye yiyemiyoruz?
Bilmiyorsun.
Yeseydik aşkım ya. <laughs> Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü sizden gelen sorularda şöyle bir soru vardı. İşte nasıl tanıştınız? Bunu da bu konu hakkında video çeker misiniz diye. O zaman yedi sene öncesine gideceğiz hemen hemen. yedi sene önce tanıştık biz. iki senedir evliyiz.
<laughs>
Ee, <laughs> işte yani iki senedir evliyiz. Şimdi yedi senedir de beraberiz. Totalle aynen yedi sene.
Hı.
Şimdi <laughs> nasıl başladı? Arkadaşlar ben Aydın'da oturuyorum normalde. Bingöllüyüm ama Aydın'da oturuyorum. Doğma büyüme Aydın. Şimdi bir gün tabii lise zamanında <laughs> bak senin gibi biri daha aradan kaçtı. <laughs> Lise zamanında arkadaşlar bir gün okuldan eve geldim. Tabii biz tabii o zaman tabii, tabii biz o zamanlar biraz hızlıyız.
Öyle mi?
<laughs> Okuldan eve geldim ya. Şimdi Facebook'a girdim, biliyorsunuz Facebook o zamanlar meşhur. Facebook'a girdim. Bir tane kız mesaj atmış, yabancı. İsmi Emi. Allah Allah. Biliyorsunuz şeyler çok oluyordu arkadaşlar. Hani böyle e, fake fake hesaplar çok oluyordu.
Catfish.
İşte arkadaşlar birbirlerini kandırıyordu falan. Tabii biz de onlara ayığız. Hani ben de şimdi bakıyorum kız güzel. Tamam mı bana?
Tabii.
Tabii biz de o zamanlar böyle değiliz. Biz de yakışıklıyız yani. Yakışıklı olduğumuz için mesaj attı tabii ki. <laughs> Öyle değil mi? Öyle.
Evet.
Neyse. Tabii ben mesaj gelince yazdım, dedim kimsin? Konuşmaya başladık işte, hello hello. Tabii benim de o zaman İngilizce yok. İngilizce bilmiyorum.
Evet, vallahi biz ilk konuştuk. Çok zor yani.
Ben Translate'ten konuşuyorum. <laughs>
Ama Translate'den doğru değil yani. Biz ne kadar yani kavga ettik yani.
Ya tamam da Yan- yanlış anladık o zaman değil mi?
Yanlış anlam yani anlamak için.
Hep şeyden dolayı. Ama bu daha ilk başı değil ki, bu ortalarda yani iki sene falan.
Hmm. Tabii biz çok nice yani ilk yani merhabaydı.
Sonra ben tabii ki konuşmaya başladık biz. Ben tabii inanmıyorum hala. Dedim ki ben şimdi düşünüyorum yani ta İngiltere'den birisi kalkıp Aydın'da bilmem neresinden mesaj atacak. Öyle konuşmaya başlayacağız. Ben de arkadaşlarım beni kandırıyor falan zannettim. Neyse çok fazla uzatmayayım burayı. İşte ben dedim ki inanmak için kamera aç dedim tabii ki. Belli bir zaman hani yaklaşık bir iki ay falan geçtikten sonra dedim ki kamera <laughs> M S N'den aynen Messenger'dan konuşuyorduk o zamanlar.
M S N. Messenger.
Hani bilenler bilir. O zaman dedim ki kamera aç. Şimdi açana kadar ben yine tereddütteydim tabii ki. İlk başta şey dedim yani beni kandırmayın etmeyin gibi muhabbetleri diyorum ben.
Hmm.
Daha sonra işte kamera açınca gerçekten orada bir kişinin olduğunu yani Emin'in olduğunu görünce biz öyle konuşmaya başladık arkadaşlar. Konuşmamız yaklaşık beş ay kadar sürdü. beş ay sonunda işte çıkmaya başladık. Daha ama o zaman hiç birbirimizi görmemişiz.
Hmm.
Yani millet yani şimdi şöyle söylüyor. Abi sen turizmden mi işte eşini buldun yani evlen turizmi.
Hmm. Ama hiç öyle değil.
Turizmde çalış, ben turizmde çalıştım. Geldim memleketime. Memlekete geldikten sonra e, aradan bir sene geçti. Bir sene geçtikten sonra eşim bana mesaj attı.
Hmm.
Bu, bu arada da ilk mesajı o atmış oluyor. Yani kızlar ilk mesajı atın yani. Hiç çekinmeyin arkadaşlar. Bak evlilikte sonuçlanabiliyor. <laughs> Daha sonra ne oldu? Ee, ilk buluşacağız. Tabii bende İngilizce yok abi. Ben bir hani biliyoruz hello, how are you, fine thanks and you yani bu kadar. <laughs> Tamam mı? Tabii ben tekrar Bodrum'a gittim. Eşim de o zaman Bodrum'a tatile gelmişti. İlk görüşeceğiz. Ya ben kuru. Burada bir tane Adidas tişört, altta da bir tane jean pantolon, spor ayakkabı. Bodrum Barlar Sokağı'na gitmişim abi. Şimdi mesaj atıyorum, translate yapıyorum işte. Ne, nasıl beni bulacak? Bir tane barda buluşacağız.
Hmm.
<laughs> Diyorum mesaj atıyorum. Onları ben gördüm. Onlar beni görmüyor. Şimdi mesaj atıyorum. En son eşim beni gördü. Geldi yanıma. Beraber gittik.
Vallahi koştum. Ben gördüm. Hemen koştum, aldım. Ben söyledim ben burada oturuyorum. <laughs> Ama çok şok olduk değil mi? İlk. Çok şok olduk. Yani.
Daha sonra ne oldu? Daha sonra arkadaşlar. Tabii ben kütük. Ben Deniz kütük. Eşim bana hediye almış ilk buluşacağımız zaman daha o zaman.
Ne hediye aldın? Aldım.
Bir tane bileklik aldın ya. Bileklik.
Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorsun değil mi? Bir tane bileklik almıştı. Ben hiçbir şey almamışım. Kütük gittim oraya.
Bu kadar. Şimdi de aynı.
Yapacak bir şey yok. Bizim erkeklerin doğasından var. Anlamadım ki.
Tabii gittik orada işte ben İngilizce bilmiyorum, eşim Türkçe bilmiyor. Kayınvalide de var, kayınvalideyle beraber.
Az az biliyordum.
Aa, sen çok az biliyordun, ha, nasılsın, iyi misin? Bu kadar yani, fazla bir şey yok ki.
Daha fazla biliyordum.
Yani öyle Türkçe biliyordum falan yapma yani, hiç bilmiyordun ki.
Bi- biliyorum, biliyorum.
Nasılsın, iyi misin? Lan nasılsın, iyi misin? Bu mu yani? Ben de how are you? Ya, yok ya yani bu kadar yani, başka bir şey yok. Tabii bizim ilişkimiz bu şekilde başladı arkadaşlar. Kayınvalide de vardı. Kayınvalide bana bakıyor. Ben eşime bakıyorum. Eşim bana bakıyor. İngilizce bilen yok. Türkçe bilen yok. Öyle günü atlattık. Tabii iki üç defa da biz buluştuk. Daha sonrasında bir hafta kadar gelmişlerdi. Bizim e, ilişkimizin başlaması bu şekilde oldu arkadaşlar. Daha sonra e, tabii eşim sürekli geliyordu. İkinci seneden sonra eşimi ailemle tanıştırmaya karar verdim.
Hı.
Eşim de istedi. Sonra e, memleketime geldiler. Orada şimdi size I Love You diye bir film var, biliyor musunuz? I Love You.
Oh, vallahi billahi aynı.
<laughs> Aynen. Ya şimdi
Sonra yani mesela bizim düğünde ee,
dur, düğüne geleceğiz daha, dur. O zaman söylersin.
tamam.
Şimdi ilk tanıştıracağım. Şimdi eşimi aldım ben havaalanından. Eve geldik biz. Şimdi heyecanlıyız tabii ki. Ne diyeceğim, ne edeceğim. Ben de çok İngilizce bilmiyorum ya. Yani öğreniyorum ama yani e, bazı şeyleri telaffuz edecek kadar bilmiyorum. Çeviri bilmiyorum. Hatta arkadaşlarım şey der yani, Tekin İngilizce bilmeden İngiliz kızla evlenen ilk insansın diye. <laughs> Ondan sonra neyse, I Love You filmindeki hani oturuyorlar böyle karşı kimse birbirini anlamıyor ya. Daha sonra ne oldu?
<laughs>
Babam kalkmış diyor ki çevir Tekin diyor. Diyor ki Tekin çok sevdiğimizi söyle. Onu çok seviyoruz. İşte efendi olsun. A, a, efendi, efendi çok sevdik. Vallahi ben çok sevdim. Nasıllar annengiller bilmem ne. Ya ben tabii o zamanlar ne çeviriyorum? Ben babama bakıyorum. Baba diyorum Allah için dur. <laughs> Ben bunları nasıl çevireyim? O zamanlar böyle geçmişti. Ulan var ya ne günlerdi ya. Değil mi?
Ama çok yani e, senin aile çok yani çok nasıl yani çok hızlı benim aile oldu yani. Kaç yani ben büyük yani oldum yani Tekin aileyle yani ama yani Tekin benim aileyle yani büyük olmadı.
Tabii.
Tabii benim annem e, bazen geldi benimle yani Türkiye'de. Ben yani çok genç yani ben e, kendime yani gittim uçak ile. E, yani ben öncesi belki dört kere, üç dört kere her yıl yani ben gidiyordum. Yaz, kış
Ne hep geliyordu ya.
hep geliyordum.
Tabii o zamanlar benim gitme şansım olmadı. Niye gitme şansım olmadı? Hem lise okuyorum hem yani yazın çalışıyorum hem de e, İngiltere vizesi biliyorsunuz ki çok zor. Yani turist vizesi almak da çok zor.
Çok zor.
E, bu sebepten dolayı ben hiç gidemedim ama eşim sağ olsun sürekli her yaz, her kış geliyordu yani. Her üç beş ayda bir, altı ayda bir geliyordu. Ziyaret ediyordu beni. E, işte zaten kendi ailesini de ziyaret ediyordu.
İşte böyle e, günlerimiz geçti arkadaşlar. Daha sonra ya siz bilmiyorsunuz mesela biz tatile gidiyorduk. Bazı şurada şunu söylemek istiyorum. Şerefsiz insanlar çok. Yani bir erkeğin yanında kız varsa bakılmaz, laf edilmez.
Hmm. Hmm.
Düşmanın dahi bile olsa bakmazsın.
Hmm.
Yanından çeker gidersin. Yalnız yakaladığın zaman şey yaparsın.
Hmm.
E, tartışırsın, kavga edersin artık neyse. Ya biz bir gün Kuşadası'na denize gittik. Zaten biliyorsunuz Kuşadası pek iflah olmaz bir memleket o konuda. Denizdeyiz. Ya beş tane adam var. Yani benim yaşlarımda birisi de otuz yaşlarında vardı o zaman için, yirmi beş otuz yaşlarında. Bir tane çocuk denizden, ben tabii uyumuşum ya siz bilmiyorsunuz, ben bir kalktım. Nasıl kulaç atmışım ama denize, nasıl yüzüyorum ama olimpiyatlara girsem birinci olurum.
Vallahi ben hatırlamıyorum.
Çocukla çocuğa çocuk şimdi eşim ve kayınvalidemi etrafında kavga ettim. Yani kavga ettim derken yani yumruk yumruğa girmedik ama girecektik. Çok şükür yani benim de e, Kuşadası'nda tanıdığım çok insan vardı sağ olsun, onlar da çıktı. Oradan Tekin hayırdır bir sıkıntı var mı dediler. Sonra bunlar da büyüğü geldi işte özür dileriz birader bilmem ne muhabbet oldu. İşte yol verdik oradan. Hani böyle sıkıntılar da yaşadık yani o günlerden bugünlere e, geldik arkadaşlar. Düğünümüz de şöyle oldu. Düğün kısmını sen anlat istiyorsan.
Hmm. Biraz anlatacağım sonra sen de. Ee, şöyle oldu.
Biraz bağır.
Ne, nerede başlayacağım? <laughs>
<laughs> Nasıl şöyle oldu? Nerede başla? Nasıl başla? Başla.
Yani biz e, iki bin on sekiz biz düğün yaptık. İlk tabii e, biz nikah yaptık Ocak'ta.
Hı hı.
E, tabii ben bilmiyordum yani nasıl olacak. Çünkü İngiltere nikah yok yani. Şöyle var yani mesela e, he, hepsi yani bir gün sizde yani mesela vardı orada ama biz iki gün farklı yani e, zamanda yaptık.
Hı hı.
E, şöyle oldu yani ben öğrendim yani ben ne söyleyeceğim, onlar ne soracak falan.
<laughs>
Sonra sadece evet. <laughs> Evet. E, ne, ne söyledin? Evet.
Evet dedin sonra Nick kabul ediyorum.
Yok, başka bir şey dedin. Evet, kabul ediyorum. Ben bu, vallahi ben kaç gün için ben bu öğrendim.
Ya var ya düğün zamanı şimdi biz iki bin on sekiz Ocak'ta nikah yaptık. Sonra Haziran'da düğün yaptık arkadaşlar. Nikahtan birkaç gün işte bir hafta önce şimdi kağıt verdiler. Biliyorsunuz yani nikah memuru şey yapıyor.
Hmm.
Diyor ki işte bu belgeleri getirsin, belgeleri falan ayarladık biz.
Hmm.
Ondan sonra bir de kağıt veriyor işte. Şimdi belki yalancı bir evlilik olabilir diye o kağıdı ezberletiyor.
Hmm.
Her şey, hani nikah memurunun söylediğini anlasın diye.
Tamam.
Eşim onu ezberledi. Bir hafta onu ezberledi. İşte sağlıkta, hastalıkta, hep beraber kötü günde, kara günde.
Hmm. Ama vallahi ben bir şey söyleyeceğim. Yani senin aile bu izliyor bence. Çok güzel gün oldu. Herkes yani bu dedi. Yani biz sonra nikahdan sonra biz ee, senin nene için yani e, gittik yani biz baktık.
Hmm.
E, bu çok güzel oldu. Sonra biz ev geldik. Herkes, e, senin aile geldi. Benim annem de var o zaman.
Tabii.
E, çok güzel bir parti dans ettik. <laughs> Yemek yedik. Mangal. Vallahi çok yani <laughs> vallahi çok güzel yani gün oldu.
Eve gelin mangal. <laughs> Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani biz şimdi eşim tabii İngiliz kültürü, Türk kültürü farklı olduğu için şimdi yani bizimki kadar kalabalık bir aile sahip değildi. Bizim benim düğünüm arkadaşlar, düğünde yaklaşık bin kişi vardı. Yani bin kişilik bir düğündü.
Hmm.
O yüzden şimdi eşim tabii ilk nikah zamanı bu kadar kalabalık, hani görünce şaşırıyorlar yani bunlar kim falan.
Hmm.
Siz hele şeyi duyun. Düğünde biz şimdi düğün zamanı geldi, fotoğraflar her şey yaptık falan, hepsi şaşırıyor tabii, gelen geliyor. Durmadan geliyorlar yani bin, yaklaşık bin kişi insan var.
Hmm.
Şimdi benim kayınpeder geldi. Tamam mı? Kayınvalide, kayınpeder geldiler düğüne. Şimdi bir halay çekiyoruz. Ya ben var ya gülmekten öldüm. Benim kayınpeder hiç anlamaz. Çıktı geldi benle halay çekiyor ama <laughs> helal olsun adama, nasıl öğrendi? İki dakikada hemen halay çekmeye başladı.
Evet, değil mi? Evet.
Vallahi
Ha. <laughs>
çok güzel günlerdi ya.
Hmm. Çok iyi oldu.
Daha, daha sonra tabii biz işte düğünü yaptık, vize hazırlıkları falan yaptık. Buraya nasıl geldiğimden de bahsedeyim biraz. Onu da bilgilendireyim.
Hmm.
Yani ama ama
Yani ben şimdi yani ben şimdi bakıyorum yani bu vize için. Sadece nerede yani zor? Ee, sen kim biliyorsun yani bu info almak için ve yani mesela benim bir, bir grup var yani mesela Facebook'ta. Bu çok
yardımcı olmuyor.
yani çok info yoktu yani ve çok konuşmadım zaten. Ee, tabii sen yani en fazla yani info aldın yani Türkiye'de.
Hı.
Çünkü ben hiç şey yani bilmiyordum ve ben yeni geldim yani Manchester'da. Önce ben Yorkshire yani oturdum. Biraz daha zor oldu.
Ya.
Ee, ama çok bence hızlı yani oldu.
Ya ya ben yani I'm surprised yani for this.
Ben şok oldum. Ben düşündüm. Ben düşündüm daha e, bekliyor ve çok şükür biz o zaman Brexit yani biz bilmiyoruz yani ne zaman başlıyor çünkü onlar çok geç yani yaptı.
<laughs> Önceden yani.
Ve çok şükür yani sen geldin bu koronavirüs önce çünkü kim ama yani düşünsene yani çok zor çok zor yani şimdi insanlar için yani belki daha fazla insan var ee, siz izliyorsunuz belki sizde aynı situation var yani bizim gibi çok zor oluyor.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun. Tabii kimse almıyordu.
Çok zor.
Ya. Yani o zaman için tabii biraz şimdi şöyle bir şey var. İnternette hep yalan dolandırıcı, yalan haber, işte tam bilgi yok.
Hmm.
Sadece bir bilgi vermek için bin T L isteyen mi ararsınız, beş yüz T L isteyen mi, dolandırmaya kalkan mı ararsınız?
Hmm. Hmm.
En son dedim bu böyle olmayacak. Gittim bir tane İzmir'den danışman buldum.
Ve
Hani çok da e, kaliteli bir insandı Caner, Caner abi.
ve bazen ve bazen ben şu şu söyleyeceğim.
Bazen internetten çok pahalı söylüyor. Ama belki çok ucuz da söylüyor.
Ya.
Yani siz dikkat e, edin yani. Çünkü belki sen bir insan gidiyorsun, onlar söylüyor on, on bin yani.
Tabii dolandırım. Ya.
Ama onlar yalan söylüyor.
Yani şimdi şöyle e, vize yapacaklar hakkında da şöyle biraz özet geçeyim, yani bilgi vereyim. Arkadaşlar <clears throat> kesinlikle kişiye vize başvuru parasını vermiyorsunuz. Vize başvuru parası size yardım eden kişiyle birlikte sizin kartınızı kesinlikle teslim etmiyorsunuz. Beraber gidiyorsunuz. İngiltere'nin U K gov nokta com nokta T R e, adresinden oraya yatırıyorsunuz parayı. Yani hiç kimseye bilgilerinizi vermiyorsunuz.
Hmm.
Direkt parayı oraya yatırıyorsun, oradan alıyorlar. Sadece danışman, sizin işinizi yapan o ayrı. Onun kendi parasını veriyorsunuz eğer böyle bir durum olursa.
Hmm.
O da yaklaşık hani bu dönemde totalde en patlasını yani bin beş yüz iki bin T L. Yani büyük yerlerde bilmiyorum ama İzmir gibi yerde iki bin T L yapılır arkadaşlar. Daha fazlasını vermeyin. E, totalde vize ücreti de otuz bine yakın patlıyor. Niye otuz bine yakın patlıyor? bin altı yüz pound civarı sadece vize başvurusu. Ayrıca sağlık sigortası için de sizden o kadar bir para alıyorlar yaklaşık. Hemen hemen aynı. Tabii bu bazen değişebiliyor. Neden değiştiğini hakkında bir fikrim yok. Ben o zaman iki bin iki yüz dolar, ayrıca de bin sekiz yüz dolar civarı e, şey vermiştim. E, sağlık sigortası ve başvuru parası totalde üç bin sekiz yüz üç bin dokuz yüz dolara tekabül etti. Ayrıca de <clears throat> e, iki bin T L de şeye vermiştim, danışmana vermiştim. Bu şekilde halletmiştik. Ondan sonra ben buraya geldim.
Ama çok çok farklı yani oluyor.
<laughs> Biz ya
Yani mesela biz e, ben gittim yani iki hafta için, on gün iki hafta için gibi bir tatil için gittik Bodrum'da. E, dört beş gün biz oradaydık. Sonra senin ev gittik. Biraz orada dört beş gün gibi oturduk. Sonra her şey hazır hazırlandı.
hazırladık, hazırladık.
Hazırladık. Sonra yani hiç işe gelmiyor yani ben için.
<laughs> She don't, she don't believe.
Yani vallahi inan inanmıyorum.
Yani inanmıyor, inanmadı yani hiç ben geliyorum.
Yani sonra biz her şeyi koyduk, senin kıyafet falan yani çanta.
Yeah.
Ne zaman ben <laughs> inandım, o uçak oturdu.
<laughs> Aynen.
Yani o kapı geldi, her yani her şey yani girdi.
Geçtim yani aynen.
Çünkü ben her part yani düşünüyorum o bu şimdi yani gelmiyor. Yani biz o zaman pasaport kontrol gittik, check-in yani gittik. Ben düşünüyorum şimdi sen gelmiyorsun, sen burada duruyorsun.
Hep bir aksilik çıkacağını düşündü. Ama çok şükür hiçbir aksilik çıkmadı. Tabii biz de bunun için şaşırdık ve kısa dönemde geldi yani. üç ay, iki buçuk ay falan içinde geldi değil mi? Ne bakıyorsun?
Ben tekrar açtım.
Açmadım, sigara içiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar, içiyorum yani. Hakkınızı helal edin. Birisi ben... Oo kavga ediyorlar. Vallahi o. Ördekler kavga ediyor. Duyuyor musunuz sesleri?
Susun lan itoritler. Neyse. <laughs> Burada video çekiyoruz, bir rahat vermediniz.
<laughs> Vallahi kusura bakma.
Şimdi burası...
Vallahi kusura bakma ama çok komik galiba.
<laughs> Nasıl bağırıyorlar. Şimdi...
<laughs>
<laughs> Şimdi tabii ben buraya geldim nasıl yani oldu derseniz, buraya geldikten sonra tabii ki alışması biraz zaman aldı yani bir altı yedi ay sonra ben bir alışabildim yani. Ee, <laughs> değil mi? <laughs> Ne gülüyorsun lan?
Sonra koronavirüs çıktı.
Zaten geldim ondan sonra hani dokuz ay falan oldu totalde. dokuz ay sonra koronavirüs çıktı. altı ayda oradan kilitlediler. Burada altı ay boyunca. Bilmiyorum yani genel olarak güzel İngiltere. Ee, yani yani hayat
Yani biz yani şey söyleyeceğiz yani biz normal yaşamadık yani çünkü e, tabii ben iş gittim yani e, sen evdesin çünkü daha başlamadın yani e, biz normal hayat daha yaşamadık yani sen de çalışıyorsun ben de çalışıyorum e, biz ev geliyoruz yani normal hayat yani olacak ama tabii bu çıktı şimdi daha zor yani oldu ama inşallah bundan sonra
tabii tabii her şey daha güzel olacak.
mükemmel olacak.
Ve şöyle bir şey var. Ben buraya geldim. Tabii iş bulması biraz zor oldu arkadaşlar. Niye zor oldu? Ya başvuru yapıyorsun, geri dönüş olmuyor. Kaç kere başvuru yaptım, geri dönüş yok. İşte kimisi dönüyor, gidiyorum yani görüşmeye gidiyorum, görüşüyorum. Yok işe alınmadın, geçmedi, etmedi. Bilmiyorum yani böyle bir aksilikler oldu. Birisi işe aldı, sonra son dakika işten çıkardılar. Niye öyle yaptılar? Onun hakkında da bir fikrim yok ama büyük ihtimalle ırkçılık olmuş olabilir yani. Ee, ya da yabancı birini istemediler fabrikada olabilir.
Hmm.
Böyle aksilikler yaşadık. Sonunda çok güzel bir iş buldum. Ama ne oldu? Virüs çıktı. Ondan sonra bana mesaj attılar. Dediler ki kusura bakmayın Tekin Bey, virüs çıktı.
Tekin Bey.
Virüs çıktığı için ne zaman biterse o zaman size dönüş yapacağım. Çalışma saatlerinizi vereceğim dedi. İşe başlayacağız. Baş, başlamayı düşünüyorum inşallah yani bu virüs biterse. Öyle aksilikler yaşadık yani ama genel olarak İngiltere hakkında yorum yapmamı istiyorsanız arkadaşlar ya da ayrı bir video çekmemi istiyorsanız İngiltere hakkında ee, şey yapabilirsiniz yani yorumlarda belirtin.
Hmm.
Ayrıca yani sormak istediğiniz, İngiltere hakkında bilmek istediğiniz bir şeyler varsa veya İngiltere'de çekmemizi istediğiniz herhangi bir konuda video varsa bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.
Like unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Like unutmayın. Sağlıcakla kalın. Stay safe bro. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.